Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bin parçalık yapboz yapıyoruz. Size kendisini göstereyim. Çok zor. Bizimkiler bile zor yapıyor.
Baksana.
Şimdi bakın. Bak, bin parçalık. Görünüşünüze bakın. Aslında kolay görünüyor ama kendisi çok zor.
Aynen.
Bin parçalık. İşte öyle. Biz de bunu yapıyoruz. Gelsene.
Eğer ben bugün yapamazsam bir gün ben burada kalacağım.
Hatta kaç gün e, kaç günde
Atıyorum üç yüz altmış beş gün bitiremedim, ben buradayım.
yani bitiremedik. Kaç günde bitirem bitirirsek
Ben o, o zaman gideceğim.
hayır kaç günde bitiremezsek Çınar o zaman ne zaman bitirirsek kendi evlerine gidiyor. İşte bu.
Ay. Yalnız bu yalan değil.
Çınar ne zaman yatacağını düş nasıl yatacağını düşünüyor babam.
Akşam Enes uyuduğuna emin olacağım.
Hayır öyle bir şey yapma, gel. Gel Çınar. Anne oradan kalksana.
Kalkamam.
Kalk. Anne kalk.
Annene bağıramam.
Anne bak be.
Şuraya otur.
Şey, Çınar da burada yatacak, bu kanepede. Aslında öyle değil. Burayı açacağız ve yatacak. İşte öyle. Babam öyle dedi. Vallahi dedi bir de. Baba ne yapıyorsun?
Sabah kahvaltısını bile burada yiyeceğim.
Senin yapacağın puzzle'ı ben yapıyorum oğlum.
İ
Aa, Azmi
Al o al. iPhone.
Bak şunların içinde gelişim var.
Ne?
Yapın da yapın, böyle mi yapacaksınız siz?
Arkadaşlar. Şimdi gelin.
Evet.
Ama
E,
Birini atın, birini yapın, biriniz birini yapın.
gelin arkadaşlar. Şimdi puzzle'ı yapacağız. En zor kısma geldik. Bekleyin.
Enes ben çekeyim ya, sen yap.
Yok.
Evet.
Ver Enes, ben çekerim. Ver lan ben çekeyim.
Şö şöyle çek.
Tamam.
Öyle değil.
Kamerayı çevireceğim, nasıl çevriliyor?
Çevir. Öyle değil. Şöyle.
Enes yok lan kamera.
Öyle öyle.
Enes kamerayı çevireyim.
Çevrilmiyor öyle.
Niye?
Çünkü videodan çıkarız.
çevrilir lan, niye çevrilmez?
Ne yapıyorsun lan? Ben yapmıyorum ya. Bize
Neyse lan benim elimde dursun lan.
arkadaşlar benim kameramanım kameramanım yok.
Çünkü tutamam, zengin değil ya.
Evet zenginiz ama e, işte öyle biri yok. Tamam bırak onu. Çınar gel, sen nasıl uyuyacağını düşünek.
İşte şöyle. Akşam Enes'in uyuduğuna eminim.
Hayır öyle değil.
Enes'in Enes'in kafasına popişimle oturacağım.
Hayır.
<laughs>
Bak babamın yanı babamın karşısında yatacak Çınar.
Yapacağım. Aynen.
Arkadaşlar.
Evet ama belki Enes'e öyle bir şey Yapayım mı la? Herkes yorumlara yapsın.
Arkadaşlar
Yapayım mı yapmayayım mı? Enes yorumları oku. Ben de sesli.
yaparım.
Okumazsan döverim.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatmayacağız ama çok güzel bir video bu.
Kimse sorumlu.
İşte puzzle yapıyoruz. Benim de ödevlerim var.
Bu,
İki tane kaldı. Yapacağız. Hatta dört tane, üç tane de olabilir. İşte o.
bu mal bitiremedi, ben bitirdim. Salak. Salak. Bak.
Arkadaşlar ben de burada yatacağım. Burada daha güzel bir kere. Ama Çınar orayı beğenebilir.
Ben akşamın köründe giderim ki.
Gitmeyeceksin Çınar. Babam ne dedi?
Ben gideceğim.
Çınar babam ne dedi?
Ben Hüseyin yatağımda
Çınar yoksa babam seni bir daha eve almaz.
Ama ben o zaman uyumayacağım. dört saat uyumayacağım ben.
Arkadaşlar o puzzle yedi günde biterse Çınar yedi gün burada.
Yani bir hafta.
Evet.
Ayda yılda biterse eğer yılda.
Arkadaşlar artık evet arkadaşlar yorumlara yazın. Çınar benim üstümde mi yatsın gece yoksa yatmasın mı? Yorumlara yazın. He.
Yazmazsanız döverim. Bam bam bam.
Görüşürüz ve videonun sonu.
Bye bye.